Samsunlu vatandaşlara bu akşam başlayacak olan sokağa çıkma yasağıyla alakalı önlemlerinizi aldınız mı diye sorduk. Bakalım Samsunlu vatandaşlar ne yanıt vermişler. Sokağa çıkma yasağı başlıyor biliyorsunuz bu akşam saat 9'da.
Evet, evet, evet.
Önlemlerinizi aldınız mı?
Tabii ki aldık, tabii ki.
Ne gibi önlemler aldınız?
Yani kaçta çıkacağını biliyoruz. Kaçta yani 2 gün yasak olduğunu biliyoruz. Ona göre evde olacağız. Kendimizi ona göre kollayacağız yani. Bu önlemlerimiz bunlar. Başka bir önlem ne olabilir yani?
Gıda alışverişinizi yaptınız mı?
Yapıldı, yapıldı. Ve yani yapıldı dediğin zaman cumartesi pazar gününde akşam 5'e kadar marketler açık. Evimizin önünde de market var zaten. Gerekirse ihtiyacımız olursa oradan da alacağız. Başka bir şeyimiz yok.
Neler aldınız evinize gidermek?
Yani böyle bir şey, nasıl diyeyim, çok farklı bir şey almadık. Yani ihtiyacımız olan şeyleri aldık. Çünkü yasak devamlı bir ay iki ay süren bir önceki yasaklar gibi böyle tedirgin eden bir şey yok. Onun için normal şekilde ne gerekiyorsa onu aldık. İhtiyacımız olan şeyleri aldık.
Önlem olarak çok doğru bir şey. Daha önce yapılması gerekiyordu aslında. Ama Samsun'da kırmızı alarmda şu anda haberlerde falan izliyoruz. İnşallah çok iyi olacak. Ama sadece cumartesi pazar yeterli olacağını da zannetmiyorum.
Siz evlerinize önlem aldınız mı?
Tabii dezenfekte her türlü işlemlerimizi yaptırdık. Ama işte gelme, gitme, komşu bu tür şeyler artık olmuyor, kabul edilmiyor biliyorsunuz.
Sokağa çıkma yasağı hangi günler arasında geçerli, saat kaçlar arasında geçerli biliyor musunuz?
Cumartesi pazar zannedersem akşam 8, sabah 5 öyle biliyorum. Diğer günlerde sabah 10'la akşam 8 arası olması lazım herhalde.
Bu akşam 9'da başlayacak, pazartesi günü sabah 5'e kadar devam edecek.
Hı hı. Çok iyi olur.
Siz gıda alışverişlerinizi yaptınız mı?
Tabii.
Ne aldınız?
Evet. İşte baklagillerden aldık, sebzemizi aldık, meyvemizi aldık, kuru yemiş, bu tür şeyleri aldık.
Önlemlerimi aldım. Ama yalnız hani lokantalar, marketler her yer açık olduğu için şöyle söyleyeyim, yani her zaman açık olacak. Yani gidip alabileceğiz.
Gıda alışverişinizi yaptınız mı?
Yapmadım işte, dediğim gibi açık olacağı için her gün alabiliriz. Yani çıkıp yakın yerlerimizden alabiliyoruz. 10 ile 5 arası herhalde.
Bu saatler sizin için yeterli mi?
Yeterli, evet.
Bu yüzden bir önlem almadınız.
Evet, yani çıkıp gidip alabileceğimiz için, yakın olacağı için yani bu şekilde.
2-3 günlük alışverişlerimi aldım. Gıda maddelerini, her şeyini, konserve türlerini aldım. İşte kendim yapabileceğim gıda ürünlerinden aldım yani alacaklarımı.
Hangi
Uygulamada hoşuma gidiyor. Güzel bir uygulama. Bir an önce bu illet gitsin ya şeyimize, yani başımızdan gitsin diye.
sokağa çıkma kısıtlamasının hangi saat aralıklarında olduğunu biliyor musunuz?
Evet biliyorum, bu akşam 8-9'da başlıyor. Pazartesi günü sabah 6'ya kadar, 5'e kadar.
Bekle, evden çıkmayacağız.
Önlemlerimiz zaten çarşıda değildik. Hastamız olduğu için tam eğitim ve araştırmada yatıyor şu anda. Gerçekten yani görmediklerimizi medyadaki gibi değil taksınlar. Bunlara inanın hiç çıkarmayalım. Gerçekten durum çok kötü. Ben hastaneden geliyorum şu anda, hastamız var. Çift 3 maske takıyorum. Siperlikimiz var. Sağlık çalışanları gerçekten çok az. Gerçekten çok az.
Önlemlerinizi alacak mısınız?
Önlemlerimiz, bunları hiç çıkarmıyor. Önlemlerimiz daha bir 3 katına 5 katına çıktı. Çıkması da lazım. Yasaklarda tabii ki çıkmayacağız. Evdeyiz. Ama biz malum hastanede olacağız. Şuradan seslenmek istiyorum Samsun halkımıza. Lütfen maskemizi takalım ama çıkmayalım. Çıkmayalım. Acil bir işimiz olduğu zaman lütfen çıkmayalım dışarıya.
Siz de yasaklardan muaf olan kişilerdensiniz hastanız olduğu için.
Yani öyle olacak. Çünkü bir şekilde belgeli bir şekilde gideceğiz. Hastamız çünkü biraz kötü bir durumda olduğu için. Ama elimizden gelen imkanlarla çok korunmaya çalışıyoruz. Çok dikkat ediyoruz. Çok dikkat etsek de dışarı çıkmayalım. Mümkün olduğunca acil işlerimizi yapıp hemen gidelim. Gezmeymiş, işte oturmaymış, komşuymuş, öyle bir şeylerimiz olmasın.